Hepinize selamlar dostlarım. Ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim ve bu video içerisinde sizlere Senpai uygulamasından bahsediyor olacağım. Zaten birçok kez uygulamanın kendisinden bahsettim, özelliklerinden bahsettim. Bu videoda da tekrardan aslında bahsetmiş olacağım ama yeni gelen şeylerden de tabii ki bahsedeceğim. Öncelikle uygulama nedir hiç bilmeyen arkadaşlar varsa yapay zeka destekli lol yardımcı programı ama artık sadece lol demem yeterli olmaz. Birçok oyun için geçerli. Valorant, T F T, Genshin, Fortnite. Bu oyunlar için arkadaşlar yapay zeka sayesinde oyunları daha oynanışlı, daha rahat kazanabilmeniz için sizlere destek olan yapay zekasıyla birlikte sizlere önderlik eden bir uygulama. Kesinlikle bir hile barındırmıyor. Kesinlikle hesabınızın çalınması için bir tehdit değil. Zaten e, kendi hesaplarınızı bile açmanıza gerek yok. Sadece e-posta ile bir kayıt oluşturuyorsunuz. Kaydolduktan sonra o kaydolduğunuz I D ve şifreyle giriyorsunuz. Hesaplarınız otomatik olarak kendiliğinden bağlanıyor. LoL oynayacak arkadaşlar için bir ban teşkil etmiyor. Zaten Riot destekli bir uygulama. Öte yandan uygulama bir Türk yapımı arkadaşlar. Yani yabancı bir yapım da değil. O yüzden desteklememiz her şeyden önce e, bizim milli gururumuz <laughs> adına çok çok önemli diyebilirim. Gelelim uygulamaya. Çok fazla böyle uzatmadan. Uygulama bizlere ne gibi olanak, olanaklar sağlıyor? Ben LoL kısmıyla ilgileneceğim. Diğer kısımlar beni ilgilendirmiyor. Ben çünkü bir LoL yayıncısıyım. Bahsedelim nelerden e, faydalandığımızı. Öncelikli olarak burada karşımıza ses paketleri çıkıyor. İşte e, Barbara yazıyor. Öte yandan dokuz kuyruklu tilki, işte Sakura Mirai diye bir anime kızı, Jedi Master Yoda, öte yandan Half-Blood Prince yazıyor. Ee, ve destekçilere uygun yüzde elli indirim var diyor. Bunlar ne işe yarıyor? Oyun sırasında arka planda işte katledildi, şu şunu kesti, bu bunu kesti sesleri var ya. Heh, işte o sesleri arkadaşlar burada gördüğünüz karakterlerden herhangi birisinin sesine çevirmenizi sağlıyor. Sadece onlar da değil. Bakın benim kendime ait bile ses paketim var. Benim sesimle birlikte bile dilerseniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Benim sesimle birlikte rahat rahat oyununuzu daha keyifli bir hale getirebiliyorsunuz. Karadeniz'in ses paketi var. Senpai'nin kendi Türkçe seslendirme paketi var ve gördüğünüz diğer ses paketleri var. Ben de mesela en son e, bunun videosunu çektiğimiz için Jedi Master ses paketi var gibi gibi bu ses paketlerinden dilerseniz yabancıların ses paketiyle oynamak istiyorsanız burada diğer yayıncıların ve e, İngilizce olan diğer ses paketlerini de görebilmeniz mümkün. Buradan dil seçeneğinden herhangi birisini seçebilirsiniz. Öteki taraftan profil kısmınız var. Burada kazanma kaybetme oranlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, başarılarınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Mesela bizim en yüksek katkı payı yüzde doksan bir skor katkısıyla Kartuş'taymış. İşte en iyi kitle kontrolü skoru yüz beş ortalama kitle kontrolü Alistar'daymış ki bu çok çok yüksek bir skor gibi gibi şeyleri buralardan takip edip kendinizi geliştirme fırsatı bulabiliyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun. Öte yandan burada tier listesi var ki benim en çok kullandığım kısım. Buradan metada hangileri en güçlüyse, hangileri en iyi durumdaysa takip edip metaya göre picklerinizi seçip ona göre kendinizi geliştirmek için fırsat bulabiliyorsunuz. Düşük elo, yüksek elo, şampiyonluk elosu, koridorlar, e, oynaması kolay, zor vesaire vesaire gibi seçeneklerden sıralayıp rahat rahat yine kendiniz için uygun şampiyonları bulmanız oldukça mümkün. Oyun içi asistan ki bunları videolarımda özellikle hafta sonları çektiğim Senpai videolarında daha sık görüyorsunuz. Pre-game kısmı maç başlamadan önceki kısım, rünlerimizi, build'imizi otomatik olarak ayarladığı kısım. Buradan daha rahat bir şekilde e, bir şeyleri yapabiliyorsunuz. Özellikle oyuna yeni başladıysanız. Arayüz kısmından işte oyun içi sesler, e, rakip takımın hangi spellleri kullandığı, rakibin stat durumu, rakibin e, vırtının zırtının olup olmadığını görmek, bunların hepsini bu kısımdan takibini yapabiliyorsunuz. Keza e, zaten oyun sırasında bu kısmı takip ettiğiniz için sağ yukarıdaki panel üzerinden dakikaya göre minyon, katkı payı, skor vesaire hepsini görüp kendinizi daha iyi bir şekilde analiz edip daha sonraki oyunlarınızda kendinizi geliştirmeniz için bir fırsat bulabiliyorsunuz ki bunları da liglere göre yapabiliyorsunuz. Bu daha da iyi bir avantaj sağlıyor size. En sonunda oyun sonrası asistanı ile yine maçınızın genel bir analizini yapıp neler doğru neler yanlış bu kısımdan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ki burada istediğiniz bir karşılaşmaya tıklayıp o karşılaşmadaki başarınızı daha net bir şekilde takipte edebiliyorsunuz gibi gibi. Mesela burada nelerin doğru nelerin yanlış olduğunu size teker teker gösteriyor. Çok çok eski maçlarınızı bile buradan rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Şampiyonlar sekmesine tıklayıp dilediğiniz şampiyonun kazanma oranını, durumunu, e, o karakter hakkındaki yetenekleri, build'leri, şampiyonların e, ustaları hakkından, yani ustalarından daha iyi bir şekilde oynayabilmeniz için tiyoları vesaire hepsini bu kısımdan görebiliyorsunuz. Rehberler kısmında pro build'leri bulabiliyorsunuz. Profesyonel oyuncuların yapmış olduğu build dizilimlerini ki bakın daha bir saat önceki maçı gösteriyor. O kadar güncel, o kadar iyi bir şekilde gösteriyor. Dilerseniz buradan istediğiniz oyuncuyu da seçebiliyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Bölge bölge seçebiliyorsunuz. Şu kısma geldiğimizde topluluk build'leri var. Burada beğenmediğiniz topluluktan birisinin build ile birlikte de oyununuzu oynayabilirsiniz. Tıklayıp o build'i aktarabiliyorsunuz, beğenebiliyorsunuz, kaydedebiliyorsunuz. Yani oyununuzu aktarmak için bin bir türlü fırsat. Öte yandan duonuz mu yok? Duo mu bulamıyorsunuz? Tek başınıza oynamaktan sıkıldınız mı? Arkadaşa mı ihtiyacınız var? Buradan arkadaşlar dilediğiniz oyuncuyu bulup Discord'u var mı yok mu görebiliyorsunuz. Mikrofonu var mı? Hangi dilleri konuşabiliyor? Hangi koridorda oynuyor? Kazanma oranı ne? Ligine İstediğiniz kadar oyuncuyu burada sizin için sıralıyor. O kişiyi arkadaş olarak ekliyorsunuz Discord'unuzdan ve oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani uygulamanın sunduğu şeyler o kadar fazla ki liderlik tablosundan şampiyonun birincilerini, ikincilerini, üçüncülerini, işte şampiyonların Ee, diğer başarımlarını, her şeylerini buradan takip edebiliyorsunuz. Bu sayede de yine kendiniz bir şeyleri başarmak için fırsat elde edebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bu da sizin gelişiminiz açısından oldukça önemli. Uygulama ücretsiz bir uygulama, bunu baştan tekrardan belirtmiş olayım. Ama dilerseniz uygulamanın ücretli özelliklerinden faydalanmak istiyorsanız, işte reklam çıkmasın karşıma, işte uygulamadan daha fazla verim alayım, buraya daha fazla hesabımı bağlayayım. Bakın benim tonla hesabım var ki daha hesap ekleyebiliyorum. Her hesabım için ayrı ayrı analiz yapabileyim gibi şeyleri de bu kısım sayesinde edinebiliyorsunuz. Çok keyifli bir uygulama. Arka planda çok fazla RAM yemiyor. Ee, özellikle laptopta oynuyorsanız da yine problem yaşamazsınız ki ben, e, yani seneler boyunca kullandığım uygulamayı ve laptopum üzerinden kullandım. Hiçbir problem de yaşamadım ve herkese de öneriyorum. Özellikle de yeni başlayan bir oyuncuysanız sevgili dostlar. Benim uygulama hakkında genel olarak söyleyeceklerim bu şekildeydi. Sizler uygulamayı beğendiniz mi? Kullanmaya değer mi? Bunları yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi ben hemen hemen üç senedir bu uygulamayı kullanıyorum ve çok memnunum. Hala da kullanmaya ve övmeye devam ediyorum. Sizlere de önermeye devam ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.